Çoğu küçük kızın hayalidir düğün gününde babasıyla beraber yürümek. Bu Shirley William için geçerli değildi. Yine de bazı kızlar yetişkinliklerinde babalarının böyle bir olayda kendilerine eşlik etmelerini istemiyorlar. Shirley o kızlardan değildi. Onun yerine bu karar babası Mark tarafından verilmişti. Çoğu baba kızlarıyla birlikte düğün gününde birlikte yürümeyi isteseler de Mark bunu kızının şerefi için düğün günü geldiğinde yapmayacaktı. Mark'ın o gün için kızına dair farklı planları vardı. Mark kızının evlenmesini istemeyen aşırı koruyucu bir baba değildi. Kızının evleneceği günü sabırsızlıkla bekliyordu. Fakat bu kızıyla yürümeyi neden reddettiğini açıklamıyordu ve sebebi bunlardan daha derin bir anlama sahip ve inanılmazdı. Şok edici bir karar olarak gözükse de güzel bir sebebi vardı. Shirley Williams'a daha 4 yaşındayken Noel arifesinde beyin tümörü tanısı kondu. Onun hikayesi dünyadaki çoğu insanın kalbine doktorun sayesinde dokunabildi. Alex Levy bu iç ısıtıcı hikayeyi güçlü prodüksiyona sahip ki izlenmeleri 9 milyonu aşan güçlü filmlerle paylaşan kişiydi. Doktor videosunun başında Arnold Palmer Hastanesi pediatri bölümünde çalışmaya başladığı zamanla anlatmaya başlıyor. Takımın en genciydi ve Noel zamanı göreve çağrılmıştı ki bu bir kaderdi. Çünkü küçük Shirley ile kalp kıran şartlar altında tanışacaklardı. Alex, Noel arifesinde 4 yaşındaki küçük Shirley yüzünden işe çağrılmıştım. Gece yarısı baş ağrısı ve kusma şikayetleriyle geldi. MR çektiğimizde küçük Shirley'nin beyninde bir tümör olduğunu saptadık, diye anlatıyor. Alex 24 Aralık'ta ailenin odasına gidip korkutucu teşhisi hatırladığını söylüyor. Bir kötü huylu beyin tümörüydü. Alex, babasının o gün bana teşhisten sonra ne dediğini asla unutamayacağım. Kızımla birlikte düğün günü yürüyebilecek miyim diye sordu. Ben de bilmiyorum ama bunun olabilmesi için elimizden geleni yapacağız dedim. Shirley toplamda 3 ameliyat oldu tümörün çıkarılabilmesi için. Çünkü tümör sürekli geri büyüyordu. Shirley ailesi ya da doktorları asla vazgeçmedi. Shirley 1,5 yılı aşkın bir süreliğine kemoterapi tedavisi gördü. Sonunda kemoterapi bittikten 6 ay sonra Alex, Shirley bu işi güzel başarıyor. Onda şu an için herhangi bir tümör ya da benzeri bir şeye rastlamadık. Okuluna mutlu bir şekilde geri dönecek dedi. Alex babasına kızının düğününe bir gün gitmek istediğini söyledi. Duygusal bir doktor olan Alex Cab'a kızın benimle birlikte salonda yürüyebilir mi acaba diye sordum. Babası 3 hafta sonra arayıp Alex'e kızımla birlikte salonda yürür müsün diye sorduğu zaman duygusallaştı. Bu olaydan sonra muhtemelen emekli olurum çünkü benim için bundan daha zirve bir konum olmayacak. Shirley çok özel bir kız ve ailesi öyle mükemmel insanlar ki bu macerayı kamera karşısında anlattılar. Bu kalp ısıtan hikayeyi arkadaşlarınızla paylaşabilir ve dünyadaki umutsuzluğa düşen insanlara bir ışık olabilirsiniz. Bu kızıyla birlikte her babanın biraz daha sıkı olmasını sağlar ve böylesine bir sevgi dünyada görülebilir. Yarının bize ne getireceğini bilmiyoruz.